Yazın bu sıcak günlerinde hafta sonu ne yapsak diye düşünenler varsa ben şu İstanbul Boğazı'nın en güzel yerlerinden biri olan Sortie'deyim. Sortie Fransızca'da çıkış anlamına geliyor. Şehrin yoğunluğundan, stresinden, yorgunluğundan ferahlığa çıkılan bir çıkış noktası olarak da anlamlandırabilirsiniz burayı. Gördüğünüz harika atmosferde güzel bir yemek yedikten sonra Sortie'nin kulüp eğlencesine katılabilirsiniz. Sortie bu yaz yedi tane restoranıyla yaza merhaba dedi. Bunlardan bir tanesi olan Etna'yı şimdi size tanıtacağım. Lezzetli etlerini eğlenceyle bir arada sunan Etna'nın smart casual bir tarzı, rahat bir ortamı, harika bir ambiyansı var.
Siz tattınız zaten.
Evet, bayıldım etlerinize.
Biz iddialıyız diyoruz, başka bir şey söylemiyoruz.
Buraya gelip mutlaka et yemelisiniz. İngiliz'in deneyimiyle excellent, bir İtalyan'a göre un posto eccezionale, Berro'ya göre yıkılık bir mekan.